Herkese İstanbul trafiğinden merhabalar. Biz Berlin'den İstanbul'a geldik. Arkadaşlarımızı görmek için. Hazırda İstanbul trafiğine girmişken sizle sohbet edelim istedim. Bir yandan da İstanbul'la ilgili ilk görüşlerimizi söyleyelim istedik. Herhalde bir yaklaşık yirmi dört saat oldu değil mi aşkım İstanbul'da olalı?
Olmadı ama.
yirmi saat falan oldu. Değil mi?
Evet.
Öyle bir şey. yirmi saattir İstanbul'dayız ama bu ikinci kez yaptığımız bir saatlik yolculuk. İlk yolculuğumuz havalimanından Sabiha Gökçen'den Sarıyer'deki arkadaşlarımızın evine olan yolculuktu. Şimdi de Sarıyer'den Bakırköy'e arkadaşlarımızın evine gidiyoruz. Yaklaşık altmış kilometreye yine yaklaşık bir saatte gideceğiz. Bunun da büyük bir kısmı şu an trafikte geçiyor. O yüzden de İstanbul'la ilgili gözlemlerimizi anlatıp bir yandan da uzun bir aradan sonra sizle sohbet edelim istedim. Şunlardan bahsetmek istiyorum. İstanbul'a arkadaşlarımızı görmeye geldik. Çok uzun süredir onları görmemiştik. Yaklaşık beş aydır arkadaşlarımızı görmedik. En son yazın görüşmüştük birçoğuyla. Ve hatırlarsanız biz yazın Balıkesir Altınoluk'ta bir ev kiralamıştık. Herkes oraya gelmişti. Biz hiçbir zaman İstanbul'a uğramadık. İstanbul'a gelmeye de yaklaşık bir yıl oldu. İstanbul'da da ev kiralamak yerine araba kiralamayı tercih ettik. Arkadaşlarımızı biz ziyaret ederiz, onlarda kalırız diye böyle daha mobil oluruz gibi hissettik ve Sixt'ten çok güzel bir Seat Arona kiraladık. Toplamda yedi bin T L tuttu. Uygun bir fiyat bence bu araba için. Otomatik vites. Temelde bu gelişimizde İstanbul'da yapmak istediğimiz şey arkadaşlarımızı ziyaret etmek. Belki İstanbul'un tadını çıkarmaya çalışırız birazcık. Bazı bir yerlere, mekanlara gidebiliriz, gezebiliriz. Doğum günümüz ikimizin. Evet, Sinem'le bizim doğum günümüz aynı gün. on sekiz Şubat. on sekiz Şubat'ta, e, dışarı çıkarız. Belki biraz eğleniriz, parti yaparız. Bir de hem Sinem'in anneleri hem benim annemler Atlas'ı görmeye gelecekler İstanbul'a. Onlar da hasret gidermiş olur. Temelde böyle bir ajanda var. Bir yandan da ben aslında kozmetik şeylerle uğraşmak istiyorum. İşte dişlerimi güzelleştirmek, yüzümü güzelleştirmek istiyorum. Bir de sanırım dünya gözden bir randevu alıp gözlerimi kontrol ettireceğim. Çizdirebiliyorsak çizdirmek istiyorum gözlerimi. Ben şirketten izin aldım. Bir hafta çalışmayacağım. Bir hafta da uzaktan İstanbul'dan çalışacağım. Totalde iki hafta burada Totalde iki hafta buradayız. Sinem de iki hafta boyunca çalışmayı planlıyor. Bakalım nasıl olacak. Onun çünkü yaklaşık üç saatlik bir zaman farkı var çalışacağı iş saatleriyle. Berlin'de uzun süre araba kullandıktan sonra İstanbul'da gelir gelmez daha beşinci dakikada trafikte kavga etmeye başladım. Sürekli de bazı kaoslara sebep oluyorum. Hala trafiğe adapte olamadım. Burada çünkü insanlar birbirlerinin kurala uymayacağını varsayarak hareket ediyorlar. Ki zaten genelde de uymuyor kimse kurallara. Ben böyle şeyde şok oldum. Sollanmaz, e, şerit böyle. E, çizikli, e, yerde aralıklı çizik yok. O yüzden kimsenin beni sollamayacağını düşünüyorum. Patır patır herkes solluyor. Hız sınırlarına falan kimse uymuyor. Böyle welcome to chaos oldu yine. Ee, İstanbul bizi çok güzel karşıladı o açıdan. Ama hava cillop gibi. İşte Berlin'de de en büyük eksiklerden bir tanesi güneşi göremiyor olmak. Bugün hemen Sarıyer Garipçe'ye gittik kahvaltı yapmaya.
Öyle.
Ve muhteşem bir deniz havası. Ee, hava on dört derece olmasına rağmen sürekli güneşli olduğu için hiç üşümedik. O açıdan da çok güzeldi. Yani İstanbul Türkiye'de olmasa aslında çok güzel şehir. Sevdiğimiz bir tarafı da İstanbul'un ya da genelde Türkiye'nin her şeyi kartlı ödeme sistemleriyle halledebiliyor olmamız. Henüz hala cebimizden nakit çıkmadı. Bir otopark parası vermemiz gerekti. Orada arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldu. Hala cebimizde Türk lirası yok. Bir ara bir Türk lirası da çekmemiz gerekiyor. İlk yirmi dört saatle ilgili gözlemlerimin arasında son bir şey daha söyleyip bu videoyu sonlandıralım. Birkaç gün sonra tekrar görüşürüz. Fiyatlar. İstanbul'daki fiyatlar öyle bir hale gelmiş ki aynı fiyatlarla aslında Berlin'de alışveriş yapabilirsiniz. Bir restoranda oturabilirsiniz, tatlı yiyebilirsiniz, kahve içebilirsiniz, bira içebilirsiniz. Yani artık euro kazanan bir insan için de İstanbul ucuz sayılabilecek bir şehir değil. Onu fark etmiş olduk. Öyle Türkiye'den selamlar. Yakında yeniden görüşmek üzere. Görüşürüz.